Bu tam materyalistlerin, e, Darwinistlerin e, ve Firavun'un da tahmin, tahayyül ettiği gibi bir ortam olacaktır. Onlar diyorlar ya ilkel atmosfer, ilkel e, yapı, dünyanın ilk hali ve insanların ilkel konumları diyor. İlk yaşayan insanlar, hani kabataş çağı falan.
Evet.
Ha, evet.
Darwinistlerin söylevleri.
Hani ellerinde baltayla birbirine saldırıyorlardı, bilmem kan döküyorlardı, konuşmayı bilmiyorlardı. Aynı ahirette de aynı vahşilikte olacaklar. Ve e, tarif ettikleri gibi öyle e, saçı sakalı birbirine karışmış, perişan halde toza toprağa bulanmış, e, e, renkleri siyahtır, gözleri koyu e, mordur, mor, tek renklidir. Ve e, çoğunun gözleri görmeyecek, kulakları işitmeyecek, e, kafaları arkaya dönüktür. Ve vücutları patolojiktir, yani bozuktur vücutları. Yani çok çirkin olarak yaratılacakları belirtiliyor. E, cehennem suları kükürt kaynağı. Çünkü yerden çıkan su onların şeyine göre tatlı su olmaması gerekiyor. Değil mi?
Evet.
Yerde mama olduğuna göre, e, su olduğuna göre ve kükürt de olduğuna göre, metaller olduğuna göre tuzlu, kükürtlü, pis bir suyun çıkması lazım normalde yerden.
Tabii.
İşte tahayyül ettikleri o tatlı suyu Allah yarattı demeyenlere e, Allah öyle e, kükürtlü, kaynar sular meydana getirecektir ve onları ister istemez içeceklerdir. Yani susadıkları için mecburen içeceklerdir. Ee, o insanların mecburen görüşecekleri o sınıf savaşı diyorlar ya, insanlar çelişki vardır, sürekli kavga ederler, mücadele ederler, e, sınıflar savaşırlar.
Evet.
Sürekli çelişki vardır dünyada diyorlar. Yani sürekli bir mücadele ortamı vardır. Darwin'in de söylediği, güçlerle zayıfların mücadelesi vardır diyorlar. Aynısı cehennemde vardır işte. Sürekli orada gruplaşacaklardır. Sürekli birbirlerinden kavga edeceklerdir. Birbirlerini yaralayacaklardır. Birbirlerini öldürmeye çalışacaklardır. Fakat cehennemde ölüm yoktur. Yani öldürmek için gerekeni yapacaktır. Fakat şahıs ölmeyecek, diri kalacaktır. Ee, hatta insanın e, cehennem ateşinin etkisiyle diyor ayette, yüzünün etleri ve derisi soyulur, etleri düşer, sırf kafatası olarak kalır diyor. Fakat yeniden ona et giydirilir diyor. Yine cehennemde ateş yine onu yakmaya devam eder diyor. Yani dünyadaki gibi yani yanıp yok olma yok. Ee, sürekli bir yanma vardır. Cehennem e, materyalistlerin dediği tarzda, yani onların hayal ettiği tarzdadır. Yani tam onların dediğine uygundur. Yani böyle e, dünyanın ilk yaratılışında e, oluştuğunu iddia ettikleri o ilkel ortam dedikleri ortam vardır. Yani mağmalar kaynayan, dumanlar çıkan, sıcak ateşlerin, e, e, sıcak mağmaların e, fışkırdığı, sıcak suların, kaynar kükürtlü suların fışkırdığı e, çok kötü bir ortamdır. İnsanlar e, çok çirkindir cehennem insanları. Yani onlar diyor ya mutasyonla tipleri bozuluyor. Tam o dediklerine uygun. Yüz böyle dönük değil de yüzü arkaya dönüktür.
Kolları öndedir, kafası arka tarafa dönüktür. E, mesela gözleri görmez birçoğunun. Gözleri görmüyor. Kulağı işitmez. E, mesela yerde sürünerek gidiyorlar. Yani diyorlar ya onlar insanlar dört ayaklıydı yerde evet. Sürünüyordu diyor. Onlar da öyle yerde sürünerek gidiyorlar. Yani yer, o, o tarzda o çok büyük mucizedir. Yani mesela yüzde görünüşleri falan böyle çok ilkel ve çok itici. Yani çok ürkütücü olacak.